Boyuna posuna bakan onu karamürsel sepeti zanneder. Halbuki yumruğu bozdoğan armudu gibidir. Dokunduğu yerden ses çıkarır. Filhakika bunu gözüyle görene tesadüf edemezsiniz. Lakin Aslan Onbaşı kahramanlıklarını gösteriş için yapmaz, esasen gösterişten de haz etmez. Aslan Onbaşı ne zaman asker olmuştur, ihtiyat mıdır, redif midir, muhafız mıdır, gedikli, kıdemli yahut fahri onbaşı mıdır, bunu da bilen yoktur. Ona sadece Aslan Onbaşı derler. Sardığı kalın sigarayı ağızlığına ağır ağır geçirerek bir anlatışı vardır. Can kulağıyla dinlenilmeye cidden layıktır. Bir gün, dün gece olanları sormayın. Sizden iyi olmasın, eski dostlardan biri gelmişti. Dükkanda müşteriler çekildi. Biz şuradan buradan, dereden tepeden konuşurken vaktin geciktiğinin farkına varmamışız. Arkadaşın evi de uzak. Bizim dükkandan ferah ferah 3 çeyrek bir saat çeker. Sağ olsun. Arkadaşta da yürek Selanik. Tam kahvehaneyi kapayacağım, tutturmaz mı? Bu vakit ben yalnız gidemem, korkarım diye. Bire aman, bire zaman, söz anlatabilirsen anlat. Beraber gideyim, o saatte burayı kime bırakırsın? Nihayet arkadaşa bir çare buldum. Dedim ki, şayet yolda önüne çıkan olursa hiç korkma, ben Aslan Onbaşı'nın adamıyım de. Kılına bile dokunamazlar. Buna arkadaşın da aklı yatmıştı. Kalktı gitti. Bu sabah erken dükkanda nargilemi kurmuştum. Bizimki sökün etmez mi? Ne var ne yok demeye vakit bırakmadı, beni kolları arasına aldı, kucakladı, alnımdan öptü. Yaman adammışsın, yaşa diyor, bir daha demiyordu. Arkadaş buradan çıkar, Topkapı'yı geçtikten sonra mezarlık yolunu tutar ve o sırada 4 kişi birden yolunu kesmezler mi? Herifler de tepeden tırnağa dizlerine kadar silahlıymışlar. Saldırma, bıçak, altı patlar, ne istersen var. Arkadaş da betbeniz atmış, dizler titremeye başlamış. Şaşkınlığa bakın, ben Aslan Onbaşı'nın adamıyım demeyi unutmuş. Unutulacak sıra mı be Allah'ın kulu, söyle. Herifler zavallıyı soymuşlar, sırtında bir don gömlekle bırakmışlar. Arkadaşın aklına nihayet gelebilmiş, dudakları titreyerek kekeleye kekeleye, ben, Aslan, Onbaşı'nın adamıyım diyebilmiş. Bunu duyan herifler birden şaşalamışlar, birbirlerine bakmaya başlamışlar. Sen Aslan Onbaşı'nın adamısın ha? Onların durgunluğu arkadaşa cesaret vermiş, uzun uzun anlatmış. Hırsızlar arkadaşın esvaplarını giydirmişler, üstelik cebine tütün para koymuşlar ve onu güle oynaya, şarkı çağıra evine kadar da götürmüşler. Bütün dinleyenler hep bir ağızdan tasdik ettik. Yamansın Aslan Onbaşı. Aslan Onbaşı omuz silkti. Bu bir şey mi? Ben teslim diye bir kere bağırmamla Süveyş'te bir İngiliz tahtelbahrini esir aldımdı. Arkadaşlardan biri, sen Fırat tarafında da bulunmuştun değil mi? O başını salladı. Doğrudur. Yalnız orada biraz zorluk çektimdi. Haydi canım, senin sırtın kolay yere gelmez. Yere gelmesine gelmez ama uğraştırıyorlar adamı. Fırat kenarında Tarassut'taydık.
Bir İngiliz gambotu göründü. Ateş açsam fayrap edip kaçacak. Sonra boşuna fişek de sarf olunacak. Zaten fişekler de hesaplı. Aldığımız siperlerin önü sığlık. Gambot da kuma oturacak gibi gidiyor. Fırat'ın sularının sığlığı derinliği belli olmaz. Gambot kaptanı işin farkında değil. Aval salına salına yol veriyor. Siperden atladım, sığlığa koştum, teslim diye bağırdım. Bütün kuvvetiyle bağırmıştı, taaccüp etmiş gibi eliyle ağzını kapadı. Ah, herif aldırmıyor. Bir daha bağırdım. Gene aldırmayınca kafam kızdı, paçalarımı sıvadım, sığlıktan yürüdüm, gambotun burnu da kumlara dokunuyordu. Gambotu iki kolumla yakaladığım gibi çektim, tam mevzi aldığımız siperlerin önündeki sığlığa oturttum. Sözlerinin tesirini anlamak ister gibi hepimize ayrı ayrı bakıyordu. İnanmazsanız o taraflara gidin, beni sorun. Memedeki çocuklar bile bilir. Eh, şimdi öldük. Pek hor bakmayın bu cana.